Şimdi gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim, değişim, değişim diyenlerden birisi olan Özgür Özel'e. Allah aşkınıza Özgür Özel gencecik bir adam, benden küçük. Cumhuriyet Halk Partisi içinde büyüdüm diyor. Söylediğine ben hacı torunuyum zaten. Anneannesi hacı olan, dedesi 5 vakit namaz kılan arkadaşlarımız var. Ben soruyorum. Özgür Özel, sen kimin torunusun diye soran oldu mu? Hacı torunu musun? Bacı torunu musun? Alevi misin? Sünni misin? Bilmem ne olmadı. 5 vakit namaz kılan arkadaşlarımız var diyorsun. Yani 5 vakit namaz kılan arkadaşlarınız olduğu için sabah, öğlen, akşam, ikindi, günde 20 vakit namaz kılsanız mesela Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili ne gibi bir katkınız olacak? Anti-emperyalist bir tutum olması açısından planlı ekonomiye geçecek misiniz mesela? Tarımla ilgili ne düşünüyorsunuz? Belli değil. İkinci bir husus, Türkiye'de laik kesimlerin, seküler kesimin bu kadar acı çektiği bir dönemde ben Hacı Hoca torunuyum diyeceğine ben aslanlar gibi Atatürk'ün torunuyum. Ben aslanlar gibi Türkiye'de laik rejimin yetiştirdiği bir evladım. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir çatıdır. Değişime buradan başlayacağız. Sağcılık gidecek desen olmuyor mu? Elinde kağıtla okuyorsun sevgili Özgür Özel. Orada solculuk diyorsun, bilmem ne diyorsun. İlk beyanın ben Hacı Hoca torunuyum. Ne yapalım? Ne yapalım? Hacı torunu olmak için bir de para lazım, onu da söyleyeyim. Demek ki anneannede, dedede para varmış. Bu ülkede hacca gitmek isteyip de gidemeyen milyonlar var. Neden? Para yok. Yani para yok. Demek ki varlıklı aileymiş, gitmiş gelmiş. Bize ne? Bize ne? Ne faydası var? Dünyevi işlerle uhrevi işlerin ne alakası var? İnsan Allah'a inanır, insan bir dine inanır, insan bir mezhebe üye olur. Bunları anladık da bize ne? Bize ne? Sen emekli maaşındaki sorunları mesela muhalefet lideri olduğunda nasıl çözeceksin? Yerel yönetimlerde bir kooperatif sistemi getirecek misin? Mesela şunu söyle ya, ben de diyeyim ki helal olsun. Bizim belediyelerimizde planlı ekonomi yapacağız. Kazandığımız yerlerde tarlaları ekeceğiz. Ektiğimiz tarlalardan şehirlere getireceğiz. Eskiden olduğu gibi belediyelerin tanzim satışlarını kuracağız ve üreticiden halka 1 liralık maliyeti olan ürünü 2,5-3 liraya getirip hem üreticiye kazandıracağız hem halkımıza ucuz mesela işte sebze meyve yedireceğiz de. Ben diyeyim ki kooperatifçilik başlıyor. İşte işçilerle, köylülerle vesaireyle bir temas var. Bunu de. Yani mesela deden hacı olunca bunu çözebiliyor musun? Ya da kalk de ki ben de Türkiye'de çok önemli bir bilimsel araştırmanın da tarafıyım. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler devlet yanında olsun ya da olmasın. Öteki yerlerde de olsun istiyoruz ama devlet yanında olsun ya da olmasın. Biz depremle ilgili şu kadar vadede dünyada şu krediyi bularak zorlayacağız de yerel yönetimler seçiminde. Ama biz de diyelim ki İstanbul'da yaşayanlar mesela ya ev başımıza yıkılmayacak. Neden? Özgür sorunu çözüyor. Mesela.
Bir başka mesele de ki Türkiye'de sarı sendikalar almış yürümüş. Sendikacılık utanç verici hale gelmiş. Sendika işçi sınıfınındır. Sendika nihayetinde solcuların olması gereken bir yerdeyken para kazandırılan, üç ahbap çavuş ilişkisi olan, Avrupa Birliği'nden fonlar alan, sendikadaki bezirganların ellerinde tesbih, ağızlarında sigara malı götürdükleri bir hale gelmiş. İyi Parti'ye bile DİSK'in efendime söyleyeyim şey verdiği, ne denir ona, çözüm için bilgi verdiği falan bir duruma gelmiş. Biz sendikayı herkesten bağımsız hale getireceğiz. Toplu iş sözleşmeleri yapacağız. Onu da kurala bağlayacağız de mesela. Mesela de ki ben genel başkan olursam Manisa'dan ön seçime gireceğim. Ön seçimden çıkamayan hiç kimse, ön seçimden çıkamayan hiç kimse aday olamayacaklar. Ön seçimi de delege sistemiyle değil, üye sistemiyle yapacağım de. Cumhuriyet Halk Partisi kartı olan herkes bir nüfus kağıdı gibi onu göstererek gidip oy kullanacak de. Mesela de ki ben Kasım'da kurultayda genel başkan olursam yerel yöneticilerimi üyelere seçtireceğim de. Ben seçmeyeceğim de. Merkezden atama yapmayacağım. De, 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 de. Ama sen ne diyorsun? Hacı torunuyum. Anneannesi hacı olan birisi var. Ne yapacaksın yani namaz kılan arkadaşlarıyla birlikte? Sen imam olacaksın. Onlar da senin cemaatin olacak. Sonra hep beraber mesela Allah'ım bu çevre sorununu biz çözemiyoruz. Bize yağmur yağdır. Kışın kar ver, barajlarımız dolsun mu diyeceksin. Mesela Türkiye'deki ilaç sanayiyle ilgili sorun olarak Allah'ım yeniden bir pandemi geliyor. Bizim şeylerimizi ne denir o insanlarımızı koru. Sen bu işleri bizim için çöz. Çünkü bizim ilaç sanayimiz yok, aklımız, fikrimiz, bilimimiz yok mu diyeceksin. Nasıl çözeceksin? İnsan inanır. Ben birçok hekim tanıyorum, cerrah. Yapacağı her şeyi yapar. En sonunda dua eder ya. Ama adam neye dua eder ya da kadın neye dua eder? Ya ben insan olarak bilimin yapabileceği her şeyi yaptım. Artık bundan sonrası benim elimde değil der. Ya sen siyasetçisin. Üstelik de Erdoğan var. Erdoğan kadar hiçbiriniz bu rolü iyi oynayamazsınız. Üstelik senin partinde Ekrem var. O da bu işi gayet güzel yapıyor. O da bu işi gayet güzel yapıyor. Özgür Bey, ben merak ediyorum. Lütfen bir gün Eyüp Sultan'a gidip bir hatim indirin veyahut Kur'an okuyun da sesinizden duyalım bakalım sizin Kur'an seviyeniz neymiş. Tövbe yarabbi tövbe.